Aleyküm arkadaşlar. İsa Kavruk'la TÜRKİYEMİN Taşı Toprağı kanalına hoş geldiniz. Yine bugün bölgedeyiz. Ulaş arkadaşımızla beraber. Şurada şöyle bir damar bulduk. Öyle kristaller çıktı, bakalım. Devamında bir şey gelecek mi? Şu an onun araştırmasını yapıyoruz. Haydi bakalım, inşallah güzel bir taştır diyecektim ama değil mi?
Değil.
Ama şurasında bir
kristaller var.
Kristaller var ama yıkayınca nasıl bir şey olur? Bak şurada şu var. Ulaş. Bu da bir kristal. Kristal mi?
Evet.
Koy bakalım köşeye. İnşallah alttan güzel taşlar gelir. Evet. Orada bir şeyler dokunuyor. Demirin ucuna. Ha?
Bak.
Bu. Bu.
Bu mı kırılmış?
Şunu su dök bakalım, şu çantadan su çıkart da. Bir saniye. Bu ne? Bunlar hep kristal. Ama bizim aradıklarımız nerede? Şu an ona bakıyoruz arkadaşlar. Dur bakalım, acele etme. Yavaş yavaş çıkaralım. Yine bir kristal. O nasıl? Evet. Kayaç üzerinde kristal çıkıyor ama arkadaşlar düzgün taş bulamadık. Aramalarımız devam ediyor. İnşallah oradan bir şey çıkacak. Ulaş'cığım biraz daha genişletsek mi? Hı?
Öyle yapalım.
Bakalım şunu. Şöyle.
O taş gibi oldu.
İnşallah bakalım.
Arkadaşlar, bakalım burada karşımıza ne çıkacak. Yerimizi genişlettik. Şöyle yerimizi genişlettik bakalım.
Değil mi? Öyle bir bak bakalım.
Bismillah. Ha? Nereye gitti o? Ha. Kayaç. Evet, kristal. Düzgün değiller ama kristal. Kristal muhtemelen. Kristal. Bu da kristal baş. Bu da düzgün taş değil. Evet. Düzgün bir taş değil. Büyük ama maalesef.
Yok.
Şurada şöyle bir taş gördük arkadaşlar ama yani kristal olarak devamı var mı? Yok mu? Bunu araştırıyoruz. Nasip ya kısmet diyoruz ama maalesef kristal gelmeye devam ediyor. He, Ulaş.
Evet abi.
Burada var mı daha? Devamı var mı diyorsun? Ha. Kristal gelmeye devam ediyor Ulaş bunun dibinden. Biraz daha açacağız burayı.
Evet.
Tamam mı? Varsa buralarda. Evet. Kristal geliyor hala. Acaba? Ha. Dur bakayım bu ne? He, bak. Bir tane uç geldi.
Evet.
Bakalım inşallah arkadaşları vardır. He, Ulaş.
Genişletelim.
Böyle bir genişletelim mi? Kristal hep. Kristal bunlar.
Haydi babam, hadi babam, hadi babam. Bak Ulaş. Bakın oraya.
Bakıyorum bakıyorum abi.
Burada. Haydi babam. Tabii uç. <laughs> Evet. Güzel. Şirin bir şey yani. Bilmiyorum temizleyince nasıl olur. He?
Güzel.
İyi mi?
Olacak gibi bizim iş.
Onu şuraya atalım bakalım. Tabii bize büyük kristal lazım. Maalesef. Çürük. Evet, şurada bir uç daha var ama arkadaşlar. Yani şu şekilde bir uç var. Dipten geliyor biraz ama tabii daha var mı? Devamı var mı? Bir şey diyemeyeceğim. Bu da bir kristal. Bu da bir uç ama maalesef alt taraf bozuk biraz. Şöyle bir şey. Bunu da atalım. Tabii bize büyük lazım. Bir de daha düzgünler lazım. Onun için biraz daha açalım bakalım. Evet. Kırık. Kırık. Hep niyeyse hep kırık denk geliyor bugünlerde ya. Ha, Ulaş niye öyle oluyor?
Aynen geçen günkü de vardı öyleydi.
Bu da küçük. Böyle oluyor ya. Kırık. Kırık. Evet. Evet. Evi hep kırık ya da bozuk kristaller çıkıyor. Bakalım düzgününü bulabilecek miyiz? Ama sanki bana buradan düzgün çıkacak gibi geliyor. Ulaş, ne dersin?
Yani kristal. Altta kristaller var hala. Evet, biz burayı biraz genişletelim ya. Bir ara verelim bakalım. Çıkan taşlara bak. Oo, güzel bir şey. Tamam, onu şöyle bir yavaş yavaş etrafını aç bakalım enkinden. Haydi bakalım Ulaş, artık senin şansına nasibine. Haydi bakalım. Haydi.
Kayaya bağlı.
Evet, kayaya mı bağlı?
Hı hı.
Kayayla beraber çıkaralım. He? Nasıl olur? Bunun gibi kayayla beraber çıkarsak güzel olur. Aha.
Baksana.
Oo. Hayret bir şey ya. Şuna bak ya. He?
Evet.
Çok güzel ha. Kayaçla beraber geldi. Üstleri biraz şekil olarak pek güzel gözükmüyor ama kayaçla beraber geldi yani.
Böyle gidiyor.
He?
O güzelmiş bak.
Güzel.
Şurada bir tane var, görüyor musun?
He, tamam. Nasıl bu yana doğru gidiyor ha?
Ama genişleteceğiz geri burayı abi.
He?
Genişleteceğiz.
Vallahi mı? Üstünü mü açalım?
Aynen. Baksana gidiş yönleri.
Evet, şunları alalım bakalım. He? Poşet getirdin mi?
Ne bileyim ben, sen getirmedin mi?
Bir saniye ara verelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Ulaş. Ne oldu lan kaya? Kayayla beraber mi gelecek?
Vallahi.
Ne olacak yine orada?
Herhalde abi.
He? Alt tarafı ne oğlum öyle?
Oo. Komple kaya buraya.
Taş mı yoksa? He?
Taş değil. Çok sertmiş altı.
Üstüne al bakalım. Üstüne al nasıl? Allah Allah. Allah Allah. Çok değişik bir şey ya.
Evet.
Değişik bir yapıya denk geldik ha. Bu nedir böyle ya? Allah.
Allah Allah.
Kayaya bağlıyor.
Kayayla beraber alalım biz onu ya.
Evet.
He?
Baksana abi koca kaya.
Dur bakalım. Evet arkadaşlar. Şurada şöyle bir taşımız var. Bakalım arkasından ne gelecek. Önce şunu bir alalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kristal. Bir tane de şurada var. Bir tane de şu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Su gibi.
Hazır mısın abi?
Evet. Şimdi oy oy oy.
<laughs>
Su gibi, su su su. Harikasın be. Cancağızım harikasın ya. Çok güzelsin ya.
Efsaneymiş. Bakın abi.
Efsanesin be, efsane.
Buna çanta çıkarılır.
Evet. Dur. Kurcalama garibi, dur. Bu hemen dayanamaz. Hemen kıt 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 hemen. Haydi bakalım Ulaş. Haydi bakalım, inşallah devamı vardır.
İnşallah.
İnşallah ya. Ay çok güzel, çok güzelmiş taş ya.
Büyük. Büyük bir şey vardır inşallah. Bu ne?
Yok.
Çürük mü?
Hı hı.
Kristaller geliyor, evet. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş. Bu tarafa geliyor.
Bu tarafa gidiyor.
Evet.
Sonra şuna bak.
Harika. Hadi bakalım Ulaş. Hadi bakalım Ulaş. Ulaş artık ötekinden tırtıkla. Bak. Görüyor musun?
Al abi.
<laughs> Ulaş yavaş yavaş. Buradan çıkarıyor Ulaş. Ha? Aa, şu taşa bak. Allah Allah. Allah Allah. Şu taşın güzelliğine bak ya.
Eldiveni nerede bizim?
Allah Allah. Biraz taşın güzelliğine bak ya. Maşallah maşallah maşallah. Ulaş. Bu tarafa doğru geliyor herhalde. Şurayı.
Evet.
Şuraya üstünü şöyle bir at şuraya bakın bir. Sonra devam edelim.
Eldiveni bir takayım abi.
Evet bakalım.
Bak şunlar yüzey demiş. İnşallah altından daha büyükleri çıkar.
Aynen hep yüzeyde var.
Evet. Yüzeyde. Şunlar böyle ya. Oo, şeyde ne güzel koktu lan. Kekik. He?
Evet.
Şş, Ulaş. Onu versene. Evet arkadaşlar, şurada kekik var. Bunu çekeceğim hemen sizlere. Gördüğünüz gibi. Tabi kopartmıyoruz. Oh, çok güzel. Harika bir kokusu var. Ulaş hadi büyük büyük çıkar.
Çıkaracağız abi.
Büyük gelsin. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak arkadaşlar ya. Harika bir şey ya. Şu kristale bak ya. Maşallah maşallah. Bitti mi Ulaş lan? Bitmesin ya.
Bitmez abi ya.
Bitmesin, biraz daha çıksın ya.
Geliyor geliyor.
Bir tane daha büyük çıksın ya. Hı? Ulaş bir tane büyük çıksın, bir tane daha.
Çıkartırız çıkartırız.
Altta yok gibi de. Şu ne? Evet. Bak bunlar hep kristal. Görüyor musun? Hadi ya.
Lan bir tane miydin arkadaş?
Hiç ya. Hadi. Hadi be, oradan çıksın işte oradan. Oradan bir tane büyük çıksın şöyle.
Nasıl bir tane oluyor abi?
Ben de anlamadım ki ya. Orada yok artık.
Yok.
Normal kristal kuarsu ya. Taş. Allah Allah. Başka yok. He?
Yok.
Şuraya bak bakalım ya. Şöyle şu işte. Oraya doğru. Bitti mi? Neyse, hayırlı olsun. Ne diyelim?
Tek tek olur ya.
He? Kayayı görüyorsunuz arkadaşlar. Üzeri kristal dolu. Yağmurda yıkanmış. Ne kadar güzel. He? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.